Buzdolabını tamir ettirmek için teknik servis çağıran kadın dolandırıcıların tuzağına düştü. Bir internet sitesi aracılığıyla evine giden sözde teknik servis aslında dolandırıcıydı ve bakın sonra neler oldu.
Fatura vermiyorlar, bir şey vermeden insanları dolandırıyorlar yani bunu çıkardım ortaya.
Başına gelenleri anladığında her şey için çok geçti. Dolandırıcılar bu kez teknik servis kılığına girdi.
Servis bile olmayan bir insan geliyor, evin hanımısınız, yalnızsınız, her türlü şey olabilir.
Dolandırıcıların son kurbanı elli iki yaşındaki Deniz Öner oldu. Her şey Öner'in bozulan buzdolabı için internetten teknik servis aramasıyla başladı.
Yetkili servis olarak buzdolabının markası neyse o firmayı arattığımda ilk çıkanlar arasından buldum.
Sözde teknik servis kısa süre içinde geldi. Ellerinde takım çantaları, giyimleri düzgün, konuşmaları inandırıcıydı.
Hemen söktü. Dedi ki şu parça beyni gitmiş, bakır elektrotlar, işte yaşlı da yanabilirdi, geç bile kalmışsınız, iyi yanmadı. Bu parçayı değiştiririz, bir on sene daha gider.
Deniz Hanım sözde teknik servisin söylediği tüm işlemlere onay verdi. Parça değişiminden sonra da onlara tam dört yüz liralık bir ödeme yaptı. Ardından dolandırıcılar evden buzdolabını iki gün çalıştırmayın diyerek ayrıldı. Çünkü bu zaman kazanmak içindi. İki gün sonra buzdolabı tekrar bozulduğunda Deniz Hanım bir daha onlara ulaşamadı.
iki yüz on altılı bir numarayla ben aramıştım onları önce. Sonra bana bir cep telefonundan adres için ulaştıklarında geleceğiz dediler. Peki bekliyorum. Kaç saat geçti? Yok arabamız bozuldu vesaire oldu, gelmediler.
Deniz Hanım telefonla dolandırıcılara ulaşamayınca çareyi internet sitesinde yazan adrese gitmekte buldu. İşte biz de şu anda o adresteyiz. Ancak buraya geldiğinde ikinci bir şok daha yaşadı. Çünkü verilen adreste teknik servis değil, eczane vardı.
Verdikleri adreste öyle bir firma zaten yok. Hatta oradaki insanlarla görüştüm, esnafla. Dediler ki burada hiçbir zaman böyle bir firma olmadı.
Dolandırıldığını anlayan Deniz Öner savcılığa başvurdu.
Öncelikli olarak kamu davası açılarak bir yıldan beş yıla kadar bu şahısların cezalandırılmasını talep ettik biz.